Kuzularım, bugünkü hayat bilgisi dersimizin 3. videosu. 2 tane 8 ya da 9 dakikalık video çektik. Şimdi evet, ben dağım. Ben dağım. Tepeleri karlı, böyle gösterişli, muhteşem yer şekilleri. Benim bulunduğum yerde insanlar hayvancılık yapar. Evet, dağlık bölgelerde insanlar genellikle hayvancılıkla uğraşırlar. Bitki ve hayvan türü bakımından zengindir dağlar. Evet, bitki çeşitliliği bakımından dağlar, dağlık kesimler çok zengin. Çok farklı türde bitkiler bulunur. Yani sebebi de insanların etkilerinden uzak oldukları için daha çok mesela tarımsal arazilerde insanlar işlerine yaramayan bitkileri ne yaparlar? Yok ederler. Koparırlar, sökerler işte ki oraya arazilerine verimli para kazanabilecekleri, tarımsal faaliyet yapabilecekleri bitkiler eker, yararlanabilecekleri bitkiler ekerler. Ama dağlık bölgede o tür daha fazladır. İnsanların o tarımsal faaliyetine uzaktır. Bir de bu özellikle dağlık bölgelerde hayvancılık yapılan yerlerde hayvanların efendim faydalandığı o kadar çok bitki türü vardır ki o yüzden tür bakımından dağlık alanlar zengindir. Çocuklar, biz çok şanslı bir coğrafyada yaşıyoruz ülkemiz. Doğuya doğru gidildikçe dağlar yükseliyor. Denizlere efendim kıyısından uzakta dağlar var. Yani bizim ülkemizde biraz önceki saydığımız doğal unsurların hepsi var. Ama aynı şansa dünyanın birçok ülkesi sahip değil. Mesela aynı anda 4 mevsimi yaşayabilirsiniz derler. Çok doğru. Antalya'da deniz kenarına tatile gelmişsiniz. Sizi araçlara bindirip Torosların dağlarına götürüp efendim karlı yiyecekler ikram edebilirler. Oralarda hala kar vardır. Değil mi? Deniz kıyısı, diğer taraftan dağ zirvelerinde, dağlarda kar. Evet, kar. Kar ne? Kış mevsimi demek. İlkbahar mevsimi demek. Birden fazla mevsimi ne yapabilirsiniz? Yaşayabilirsiniz. Evet, bakın ne geldi. Yattığı. Nedir bu? İkinci şifremiz. Bugünün şifresi. Bugün yani 12 Mayıs'ın neyi? Şifresi.
Birinci şifreyi aldınız, bir yere yazdınız. İkinci şifreyi de lütfen yazınız. Daha sonra şifreler gelmeye devam edecek. Evet, bu videomuz biraz kısa. Şimdi bu şifreyi videonun içinde izleyenler ancak görebilecek. Aksi takdirde bu şifreyi izleyemeyenler göremeyecek. Teşekkür ederim bana katlandığınız için. Gözlerinizden öperim.